Önüne gidecekti. Zaten süreç geliyordu, yani geliyorum diyordu. Geldi, toplandılar ve dediler ki evet, Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı ihlal kararını uygulamadığı için ihlal etmektedir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını dediler ve Türkiye'nin dosyasını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önüne tekrar yolladılar. Kabaca anlatıyorum. Dolayısıyla şimdi bir karar verilecek ve Türkiye muhtemelen cezalı bulunacak. Yani bilerek ve isteyerek Türkiye'yi buraya getirmiş ve koymuş durumdalar. Ha belki iktidar şöyle düşünüyordur. Ne olacak ya? Böyle olsun. Çok iyi bak, döneriz yandaşlarımıza deniriz ki görüyor musun ey seçmenlerim, Avrupa bize karşı. Netekim Dışişleri Bakanlığı bugün bir açıklama yapıyor. Diyor ki Avrupa İnsan Hakları Bank, pardon Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi böyle bir karar alarak, yani Türkiye'yi suçlu bulup bu dosyadan yeni bir süreç başlatarak aslında Kavala'nın yargılama sürecine müdahale etmiştir. Kim inanır? Dünyada kim inanır acaba? Ya Dışişleri Bakanlığı'nın da ne bir ağırlığı kaldı, ne sözünün bir ağırlığını bıraktılar. Dışişleri Bakanlığı'nda eskiden gerçekten hukukçu diplomatlar, özel hukuk çok önemlidir dışişlerinde, olay diplomasinin hukuk boyutu, hiçbir şey bırakmadılar. Çünkü orada da yenge, amca, onun tanıdığı, bunun görümcesi, Kartal İmam Hatip, öbürünün sınıf arkadaşı olduğu için böyle bir açıklama yapıyorlar. Zaten adam diyor ki yargılamayı doğru dürüst yapmadın. Bu karar yargıya e, karşıdır diyor. O, öbürü diyor ki devlet, Dışişleri Bakanlığı, yargılamamı karışamazsın. Ne diyorsun? Bir cümle Kerem Altıparmak bizimle birlikte ona soracağız. E, Türkiye'nin önüne nasıl bir bedel çıkaracaklar ve bunu acaba gerçekten iktidar yandaşlarına Avrupa bize, bütün dünya bize karşı, Avrupa bize karşı diye satabilecek mi?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Seyircilerimiz bir şeyi karıştırıyor olabilirler. Herkes karıştırıyor çünkü. Avrupa Birliği başka bir şey, Avrupa Konseyi başka bir şey. Avrupa Konseyi bizim kurucusu, kurucu üyesi olduğumuz bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucu üyesi Avrupa Konseyi'nin. Bu bir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile Avrupa Birliği Mahkemesi başka şeyler. Burada bahsi geçen kurucu üyesi olduğumuz Avrupa Konseyi Mahkemesi. Avrupa Konseyi tarihinde bu muameleye uğrayan iki ülke oldu. Birisi Azerbaycan, ikincisi Türkiye. Bakın Avrupa Konseyi tarihinde böyle bir şey yok. Türkiye'de daha önce böyle bir muameleye tabi olmadı bugüne kadar. Azerbaycan bu muameleye tabi olunca üyelikten atılmamak için korkusundan döndü ve o kararın gereğini yerine getirdi ve üyelikten çıkarılmaktan kurtuldu. Türkiye kurucusu olduğu Avrupa Konseyi'nden çıkmayı göze alamaz. Recep Tayyip Erdoğan da alamaz, A K P de alamaz, kimse alamaz. Böyle bir şey olamaz. Türkiye'yi uygar dünyanın dışına itecek böyle bir adım atılamaz. Azerbaycan da alamadı.
Gereğini yaptı, Türkiye'de yapmadı. Onun için zaten Avrupa Konseyi de Türkiye'yi yürürlükten atmak istemez. Bir yolu bulunacaktır. Bir şekilde bu e, düzeltecek. Ama hükümet buradan ne yapmak istiyor? Tabii ki seçmenine oy devşirmek istiyor. Ama ne pahasına? Türkiye'nin itibarını ayaklar altına alma pahasına.
Şimdi e, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Türkiye'nin ihlal e, süreci dosyasını dediğimiz gibi işleme koydu. E, sen diyorsun ki buradan e, konsey göze alamaz. Türkiye ile ilişkili.
Türkiye'de alamaz.
Türkiye bakalım Kerem Bey ne diyor? Kerem Altıparmak bizimle birlikte e, insan hakları hukukçusu. Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Şimdi siz ne diyorsunuz?
Ee,
Yani e, gerçekten konsey ipleri koparabilir mi? Yoksa çok ciddi bir sürece giriyoruz. Bu sefer de kopardılar mı da koparırlar. Ee, hiç de belli olmaz der misiniz? Ne diyorsunuz?
e, e, ben e, sizi dinliyordum. Bir iki şey e, aklıma geldi. İzin verirseniz önce onları söyleyeyim. E, önce Sayın Terkoğlu'na geçmiş olsun. E, biz kendi do- onun dosyasında mütalaa da sunmuştuk. E, benim için de ayrıca bir üzüntü o ceza meselesi. Çünkü çok inanarak ortada bir suç olmadığını ve e, basın özgürlüğü ihlali olduğunu düşünerek e, yazmıştık o mütalayı. Umuyorum ki e, daha sonraki aşamalarda dikkate alınır. E, şimdi şuradan başlayacağım. Bu Dışişleri Bakanlığı'nın ciddiyeti ve açıklaması ve cevabından e, izin verirseniz hem de anlaşılsın bu e, yani bu izleme süreci nedir diye. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar verdiği zaman bu karar e, Bakanlar Komitesi'ne yollanıyor. Sanıyorum konuşacağız dünkü H D P kararını da. Mesela o hemen kesinleşti. E, hemen e, o yüzden uygulanması gerekecek. E, ama Kavala e, örneğinde, yani daire kararı olduğunda eğer taraflar büyük daireye e, gitmek istemezlerse üç ayda, gitmek isterlerse de büyük daireye gidiş sonrasında kesinleşiyor. Bu karar e, Bakanlar Komitesi'ne gittikten sonra da Bakanlar Komitesi sözleşme uyarınca bu kararın gereğinin yerine getirilip getirilmediğini denetlemeye yetkili merci. Şimdi bunun önemi şurada, e, durmadan efendim siyasi karar aldılar vesaire deniyor ama adı Bakanlar Komitesi olmasına rağmen sözleşme uyarınca hukuki bir denetim yapıyor Bakanlar Komitesi. O karara uyuyor musunuz, uymuyor musunuz diye. Birincisi bu. İkincisi, bu kararların e, kararlara uymanın ne anlama geldiğinin aslında üç alt başlığı var. E, biliyorsunuz işte zaman zaman ceza verdi şeklinde belki de biraz yanlış ifade ediliyor, bir parasal yönü var. Diyor ki şu kadar tazminat ödenmesine. Birinci sonucu bu. O parayı ödemeniz lazım başvurucuya. E, varsa avukatlık masrafı onu da. İkinci unsuru e, genel önlemler var. E, Bu kararla söz gelimi e, Demirtaş e, Türkiye davasında Türk Ceza Kanunu üç yüz on dördüncü maddesinin öngörülemezliğine ilişkin, yani terör örgütü üyeliğine ilişkin hükmün.
Evet, Kerem Bey, çok teknik konuya girmeyin lütfen. Çünkü insanlar hukuk şey, teknik olarak anlatmayın ne olursunuz.
Evet evet. Kavala'ya geliyorum. Evet, evet, evet.
Yani maddeler arasında kaybolmayalım. Daha hani ana çizgilerde kalalım.
Yo yo şu, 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 şunu söylemeye çalışıyorum. Ne, neden Kavala dosyası diğerlerinden özel?
Hı.
Çünkü Dışişleri Bakanlığı'nın şöyle bir...
Bu bize daha yani anlamlandır, anlamlandırın bize.
Evet.
Bu çok daha önemli bizim için.
Evet.
Çünkü diğeri siz hukukçuların teknik meseleleri. Anlamlandırın.
Yo yo bu a, a, anlam anlaşılabilmesi için bu, bunu e, söylemek gerekiyor. Şimdi e, Dışişleri Bakanlığı'nın iddiası şu. Diyor ki bir sürü Avrupa Konseyi'nde yerine getirilmeyen karar var. Niye Kavala kararını seçtiniz? E, siz dediniz ya Dışişleri Bakanlığı'nda hukukçular vardı diye. Şimdi çünkü Kavala kararı ve Demirtaş kararı iki niteliğiyle diğer bütün dosyalardan ayrılıyor. Birincisi, bu dosyalarda sözleşmedeki e, sınırlandırma yetkisinin kötüye kullanıldığına karar verdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Yani bu devletin neredeyse bütün makamlarının kötü niyetli olarak bir şey yaptığı anlamına geliyor. Kavala özelinde insan hakları savunucularını susturmak amaçlı yapıldığını söylüyor mahkeme. Birinci özellik bu. İkinci özellik ise şu, e, biraz önce o yüzden özetlemeye çalışıyordum. E, mahkeme çok ender olarak bireysel önlem alınmasını ister. Yani genel bir karar verir, ihlal kararı verir, tazminat ödenir ama çok istisnai olarak bir de şunu diyebilir ki bu iki kararda bu var, bu kişiyi serbest bırakın. Şimdi e, biraz önce bahsedilen Azerbaycan davasında İlgar Mamadov'un serbest bırakılması gerektiği söylenmemesine rağmen karardan çıkıyordu o sonuç ama Kavala'da çok somut olarak serbest bırakın diyor. Şimdi Türkiye buna cevaben iki şey söylüyor. Bir tanesi, niye Kavala'ya e, öncelik veriyorsunuz? Cevabı bu. Çünkü Avrupa'nın hiçbir ülkesinde bir siyasi partinin lideri, tanınan bir iş insanı, e, siyasi amaçla tutuklanmış, hapse koyulmuş da AİHM sonrasından ka- karar vermiş, o ülkeler uymuyor değil. Türkiye kararları uygulama aşamasında en çok bekleyen ikinci ülke. O açıdan da parlak durumda değiliz ama Kavala örneğinin bir benzeri çok ender karşımıza çıkıyor. E, ikinci husus da hükümetin savunması.
Ya pardon, çok özür dilerim. Yani şunu diyebilir miyiz? AİHM bu kararıyla, bugünkü kararıyla şöyle diyor. Ey siyasetin şu anda iktidarın başında olan, sen şahsi duygularınla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını hiçe sayarak Osman Kavala'yı bilerek ve isteyerek içeride tutuyorsun. Ve buna da devletin kurumlarını alet ediyorsun. Bu mudur?
Aslında tam bu değil. Çünkü Bakanlar Komitesi'nin yetkisi şu. Bakanlar Komitesi mahkemeye bunu sormaya yetkili makam. Yani kendisi buna karar veremez Bakanlar Komitesi. Mahkemeye diyor ki ben artık o kadar ciddi bir aşamaya geldi ki bu karara uyulmadığını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun diyor. Yani hükümet bugüne kadar o ileri sürdüğü tezlerini şimdi bir kez daha Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde tekrar ileri sürecek. Ve muhtemelen şunu diyecek. Ya biz Kavala'yı o nedenle tutmuyoruz, bu yeni dava diyecek. Buna ama şunu net söyleyebilirim. Avrupa'da hukukun H'siyle alakalı olan hiç kimseyi inandıramazsınız. Bu nedenledir ki aylardır kulis yapıyor hükümet Kavala dosyası mahkemeye gitmesin diye. En otoriter devletlerle işbirliği yapıyor ama yeterli çoğunluğu sağlayamadığı için e, bu dosya e, nitelikli çoğunluk sağlanarak Bakanlar Komitesi'ndeki her üç üyenin en az ikisinin oyunu alarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yollandı. Hı. Bu şu anlama geliyor. Bakanlar Komitesi nihai bir sonuca ulaşmadı ama Avrupa'daki hiç kimse artık bu yalanı, hani bunu rahatlıkla söylüyorum, bu yalanı yemiyor, inanmıyor diyebiliriz.
E, Kerem Bey, Barış'a bırakacağım soru sorması için bu söylediğiniz son cümle önemli. Dediniz ki otoriter bazı ülkeleri de yanına alarak bunu engellemeye çalıştı iktidar.